Gece saatlerinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump Davos zirvesi kapsamında NATO Genel Sekreteri Mark Rutte ile bir araya geldi. Ve o görüşmenin ardından şimdilik Grönland için bir uzlaşı çıktı diyebiliriz. Pek çok başlık var aslında, özellikle Amerikan medyası bir Kıbrıs modelinden bahsediyor. Çünkü Grönland'ın bir kısmının İngiliz üslerinde olduğu, Kıbrıs'taki İngiliz üslerinde olduğu gibi Amerikan üslerine bırakılmasından bahsediliyor. Yeraltı kaynakları var. Tartışmalar devam ediyor ama dün akşam saatlerinde Rusya Devlet Başkanı Putin de Grönland konusunda sessizliğini bozdu. Grönland için bir fiyat biçti. Grönland'ın değeri en fazla iki yüz iki yüz elli milyon dolar arasında değişir dedi.
Dünya siyaseti Davos'ta A B D Başkanı Donald Trump'ın Grönland çıkışına kilitlenmişken dikkati çeken bir açıklama Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den geldi. Putin, A B D'nin Alaska'yı satın aldığı dönemi hatırlatarak Grönland'ın olası maliyetine ilişkin rakam verdi.
Реализации. Хотел бы прежде
Grönland'da ne olacağı bizi hiç ilgilendirmiyor. Bildiğiniz gibi Rusya Alaska'yı sattı ve Amerika Birleşik Devletleri bizden yedi nokta iki milyon A B D dolarını satın aldı.
Мы всегда поддерживали и поддерживаем любые усилия, направленные на укрепление международной Отмечаем также и вклад действующей администрации С Ш А в поиске решения по урегулированию украинского
Grönland'ın yüz ölçümü biraz daha büyük. Dolayısıyla bunu A B D'nin Alaska'yı satın alma maliyetiyle karşılaştırırsanız Grönland'ın fiyatı kabaca iki yüz ila iki yüz elli milyon dolar civarında olur.
кризиса. Что касается нашего участия в Совете
Putin, A B D Başkanı Trump'ın Rusya'yı Gazze Barış Kurulu'na davet ettiği bilgisini de paylaştı.
решения по урегулированию украинского кризиса.
Öncelikle A B D Başkanı Donald Trump'a Barış Kurulu'na katılma teklifi için teşekkür etmek istiyorum.
Что касается нашего участия в Совете мира, то МИДу России поручено изучить поступившее нам переданное нам приглашение.
Uluslararası istikrarı güçlendirmeyi amaçlayan her türlü çabayı her zaman destekledik ve desteklemeye devam ediyoruz. Filistin halkıyla Rusya'nın özel ilişkisini göz önünde bulundurarak Barış Kurulu'nun oluşumuna ve çalışmalarına katılım meselesine karar vermeden önce bile sanırım önceki A B D yönetimi döneminde dondurulmuş Rus varlıklarından bir milyar doları Barış Kurulu'na gönderebiliriz.
До решения нами вопроса об участии в составе и в самой работе Совета мира, учитывая особые отношения России с палестинским народом, мы могли бы, направить в Совет мира один миллиард долларов.
Putin bu başlıkları A B D Başkanı Donald Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff, Jared Kushner ve Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'la yapılacak görüşmelerde ele almayı planladığını da söyledi.